Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size söz verdiğim gibi birazcık geç oldu ama gene de çekebildiğim bir tane Minecraft videosu. En son arkadaşlar köy bulmuştuk. Ama ikinci köy. Birinci bölümünü izlemediyseniz izleyip like atıp abone olmayı unutmayın. Her şeyi almak istiyorum. Ama ilk önce bir evleri yağmalayalım. Sanırım çok fazla ev yağmalamadık. Burada yok bir şey. Doğru, buradaki ocağı almıştık. Şu evde vardır belki. Ama sanırım buradaki sandığı almıştık. Yok, burasında zaten sandık yoktu. Bir de arkadaşlar üçüncü bölümde belki ablam da gelebilir. O kadarını bilmiyorum. Hatta isterse şimdi bile gelebilir. Sanırım en büyük eve çıkıyoruz. Buradaki sandığı sanırım açmıştık ya. Dur bakalım. Evet, açmışız. Arkadaşlar ben herkes gibi şey kazmayla, tahta kazmayla başlamadım. Direktmen ben demir kazmayla başladım ya. Böyle iş mi olur? Şöyle bakalım. Belki bu evde vardır. Bir tanecik. Ama sanırım bu eve de gelmiştik. Evet, burası balkon. Ama şurası da var. Burada bir sandık var mı? Evet. Ama ben biz her şeyi sömürdüğümüz için. Şu golemi şimdi öldüreceğiz. Yavru deve. Develer çok tatlı. Ama yavrusu tabii ki de. Dur, şu ne satıyor merak ettim. Demirci var mı? Bakayım. Vallahi bu demirci. Niye vermiyor ya? Hmm, gözüm görmedi. Nedir ya? Hmm. Hiçbir yerde bir şey yok. Ama bu köyde de bir şey nasıl Canı dayak yemek istiyor. Keşke çapamız olsaydı ya. Şunları hızlıca kırabilirdik. Arkadaşlar bu arada videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin için bayağı emek veriyorum. Hatta arkadaşlar bizim serimiz olarak ejderhayı öldürmek var. Ejderhayı öldürebilirsek çok iyi olur. Ama onun için büyülü elmaslar falan. Büyülü elmas zırhlar, pardon elmas demişim. Ama bizim ilk önce güzel bir tane köy bulmamız lazım. Bu çok kötü köy. Bunları alalım. Öyle gideriz. Hepsini topla, hepsini. Bir de golemi öldürme, öldürmekten ay konuşamadım. Öldürür, öldürüp gideceğiz. Heh. Öldürmezsek ben asla gitmem bu köyden. Size diyeyim. Bu köylüler de enayi he. Dışarı bırakıyor bu şeyleri, buğdayları. Sanki kimse çalmaz. Bir sürü ekmek yapacağız. Ve bir sürü yiyeceğimiz olacak. Şu an bizde altmış tane şey var, ekmek. Ama bu bize yetmez. Biz aç insanız. Şunları hemen kır kır kır. Çubuk, çubukla kırıyorum. Şu alttakini de kır. Oh. Bunların içinde bir de daha fazla buğday var. Şuradan bir tane daha şey toplayayım. Kum. Hı. Tamam. Şimdi golemi yok edebiliriz. Allah düştüm. Dur şimdi. Oha! Bu kadar beklemiyordum. Arkadaşlar bayağı bir buğdayımız olacak. Hem de bayağı. Envanterimiz dolacak kadar. Bayağı. Ne kadar ekmek oraya yerleş. Pardon, nerede beleş oraya yerleş.
Hadi ya, buradan da bir stek daha çıkar. Hatta fazla bile oldu. Buradan da bir stek çıktı. Hatta fazla bile. Sen ne diyorsun ya? Şimdi iki saat buna basacağız. Arkadaşlar ben hepsini ekmek yapıp geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Gece oldu. Şimdi ben uyuyacağım iki dakika. Yatak çok uzak. Tamam uyuyalım. Gece boyunca uyunuyor. Kalktık. Yatağı alalım. Arkadaşlar bir daha ben dört stack, bir stack altmış dört stack olduğuna göre dört stack yirmi sekiz tane ekmeğim oldu. Şu ana kadar bayağı iyi. Ama iki dakikalığına benim şu kumu almam lazım. Aa, acıktım. Nom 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 nom. Hoppa. Golem efendi. İnşallah vurmaz ya. Ama kesinlikle saldıran golemdir. Aynen öyle. Şuracıkta piramit bulsak ne kadar güzel olacak. Tamam. Arkadaşlar ben bu golemi öldürüp geliyorum. Arkadaşlar beş tane demir çıktı. Şu an bende yedi tane oldu. Çünkü diğer iki bölümde de şey yapmıştık. Bir tane daha golem öldürmüştük. Toplam on tane demirimiz olmuş oluyor. Ama ben üç tanesini kullandığım için şimdi üç tanesini kullanacağım. Güzel. Demir eşyalarla başladık. Arkadaşlar şimdi ben düzgün bir tane köy bulup ağaçlı bir yer bulup geliyorum. Arkadaşlar ben pillager mekanı buldum. O yüzden ben hemen kalkan yaptım. Bir de arkadaşlar ben hemen çatıya çıkıp yağmalayıp buraya geliyorum. Arkadaşlar sonunda gelebildim. Şimdi bunu açacağım. <gasps> Arkadaşlar o kadar iyi şeyler çıktı ki. Nöbetçi zırhı, nöbetçi zırhı süsü. Bayağı iyi şeyler çıktı. Şuraya koy. Al şunu. Koy. Tak. Tak. Bir de bunu alayım. Şimdi dur, o iksiri nerede? Tak. Güzel. Şimdi benim buradan tüymem lazım. O yüzden arkadaşlar ben hemen şey bulup yeşillik bir yer bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, tam bulmaya çalışıyordum. Bakın ne buldum. Abi üçüncü köy. Player'lar mekanınızı basmadı. Umut bastı. Bunları almayacağım. Her yere bakalım. Şu golemi de öldüreceğiz. Bu arada arkadaşlar deve de var. <clears throat> Burada kesin sandık var. Aynen öyle. Bakalım. Oo, zümrütlere gel. Toplantı mı oluyor? Dönelim. Brış aslanım. Bir saniye. Buranın kapısı nerede? Hadi sandık. Neyse. Arkadaşlar ben burayı bu sefer harbiden yağmalayıp artık yeni bir tane ağ, ağaç biyomu buldum. Arkadaşlar zombi tarafından öldüm. Ve bayağı sinirliyim. Bu bölümü bir daha yapmak istiyorsam abone olup like atın. Görüşürüz. Videomuz bu kadardı.